Değerli izleyiciler şu an elimize ulaşan bir haber nedeniyle yayın akışımızı değiştirdik. Normalde bugün yayın günümüz ve yayın saatimiz olmamasına rağmen şu an şu an elimize geçen haberi es geçemezdik ve arkadaşlarımız görüntüleri yayına hazırlıyorlar. Az sonra son yılların en uflaş haberiyle karşınızda olacağız. Bu haberle ilgili sizlere ufak bir deyip ucu vermek istiyorum. Efendim haberimiz Türkiye'nin en ünlü iki sanatçısı ve onlardan birine ait olduğu iddia edilen küçük bir çocukla ilgili. Az sonra görüşmek üzere. Ne alakası var canım? Çok saçma ya. Yani. Nereden çıkmış bu benim çocuğum? Ama sana benzediği söyleniyor ve e, rap yaptığı söyleniyor. Vallahi her rap yapan çocuk bana benzeyen çocuk benim çocuğum diye bir şey mi var ya? Siz de gelip saçma sapan şeyler soruyorsunuz bana. Sevgili izleyiciler, magazin dünyasında bir kural vardır. Yakalanmadıkça reddet, yakalansan da reddettiğini reddet derler. İşte rap dünyasının starı ceza, magazin dünyasına bomba gibi düşecek bir haberle karşınızda. Bakalım reddediyor mu? Ne alakası var hocam? Çok saçma yani. Nereden çıkmış bu benim çocuğum? Ama sana benzediği söyleniyor ve e, rap yaptığı söyleniyor. Vallahi her rap yapan çocuk bana benzeyen çocuk. Benim çocuğum diye bir şey mi var ya? Siz de gelip saçma sapan şeyler soruyorsunuz bana. takılmak arasında sahiden atmak. Rap mi? Rap mi? Rap star mı yoksa rap star mı? Biz onu hep rap star olarak bildik Ceza dedik Ceza sanki popüler kültür anlayışına verilmiş bir ceza gibiydi Farklıydı, cesurdur, sözünü sakınmıyor Kim derdi ki cezanın bir çocuğu olsun ve ceza da bu çocuğu reddetsin e, Ceza, Berkut'un bir iddiası var bir çocuk hakkında Senin oğlun olduğunu iddia ediyor Ne diyeceksin bu konu için? Ne alakası var hocam? Çok saçma yani. Nereden çıkmış bu benim çocuğum? Ama sana benzediği söyleniyor ve e, rap yaptığı söyleniyor. Vallahi her rap yapan çocuk, bana benzeyen çocuk benim çocuğum diye bir şey mi var ya? Siz de gelip saçma sapan şeyler soruyorsunuz bana. Peki bunu nasıl kanıtlayabilirsin çocuğun olmadığını? Ne varsa yapalım. DNA testi ne gerekiyorsa yapalım yani. Ya bunu yapmama öyle gerek yok zaten benim. Ben kendimden çok eminim yani. Bence siz sadece bu ortamı germek için böyle bir şey yapıyorsunuz. Peki turnede birlikte olduğun bir bayandan olduğu iddia ediliyor çocuğun. Yani bir Brezilya'da olmuş olabilir ama. Peki bu çocuk cezanın değilse kimin? Ya çocuğunuz çıkarsa Berkut hiç şüphelendiğiniz bir şey yok mu? Berkut Güneş kendi uydurmuş bir tarafından yani her zaman yaptığı gibi. Bence onun kendi çocuk. Evet, evet sevgili izleyiciler sorumlu yayıncılık gereği kameralarımızı Berkut'a gönderdik. Berkut şu anda yeni show programının hazırlıklarını yapmak üzere. Evet. Mikrofonu Berkut'a uzattık ve Berkut bakalım son gelişen olaylar üzerine nasıl bir yorum yaptı. Lan ne biçim stüdyo bu be? Yeni bir talk show'a başlayan Berkut'u biraz sinirli ya bulmuştu. çocuğum mu? Bu. Her taraf ışık. Anne motor, baba. Bu ne? Bu el ne? Bu el ne? O el ne? O el ne? Ha? Hüf! Süper Mario seni. Geçmiş oraya bızdık boyla ışık kurcalıyor. Senin neyle lan ışık kurcalıyorsun sen? Anlıyor musun ışıktan? <laughs> Git bir daha gir. Buralara at. Sinirli değilim. Tamam mı? Pozitifim. Toplum örnek insanım. Otur sen koçum. Evet. Berkut Bey merhabalar. Oo hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş evet. geldiniz. Nasılsın? İyiyim. Siz nasılsınız? Sağ ol canım. Ben de iyiyim. Yeni şovun hazırlıkları evet. herhalde. Evet. Yeni bir şovumuz. Güzel bir şovumuzun hazırlığı içerisindeyiz. Berkut Show Business. Transferiniz var herhalde. Nereye canım? Deha'yı görüyoruz, o yüzden. He, Deha'yı diyorsun, evet. E, Esra Cihan e, adlı e, vatandaştan transfer ettik kendisini. E, o da bizim kanalda, biliyorsun. Cezanın oğlu size gelip... Kim? Cezanın. Hip hop şarkıcısı Cezanın e, oğlunu bulduğunuzu söylediniz o siz. Falan. Berkut bize hikayeyi tüm çıplaklığıyla anlattı. İşte bu set ortamı hazırlığında bulunurken... ...kapıdan... ...bir olan girdi, Salih Sümük. Yani çocuk Allah bullaktı buraya geldiğinde. Oturdum çocukla konuştum. Dedim yavrum nedir derdin? Bir anda bir e, hızlı hızlı konuştu bir rap yapmaya başlayınca olsa olsa çocuk büyük ihtimalle cezanın oğlu. Ne alakası var hocam? Çok saçma ya. Nereden çıkmış bu benim çocuğum? Çocuk cezanın çocuğu. Annesi de muhtemelen bir Brezilyalı. Eminsiniz? Eminim. Çünkü saçı kıvırcık. Çocuğun saçı kıvırcık. Peki cezana bakmazsa siz... Hem de nasıl alırız. kıvırcık biliyor musun? Hem de nasıl kıvırcık. Yani düz olsa paspas denir cinsinden. Hani yağmur işlemez cinsinden bizim İzzet Yıldızan gibi. Kafaya yağmur yağar, akar gider, ıslanmaz. Her rap yapan çocuk bana benzer çocuk benim çocuğum diye bir şey mi var ya siz de gelip saçma sapan şeyler soruyorsunuz bana. Bu ne de birlikte olduğun bir bayandan olduğu iddia ediliyor çocuğun. Brezilya'da olmuş olabilir ama yani orada bir bayan değil, bayağı bir gruptuk, kalabalıktık yani açıkçası hatırlamıyorum pek. Fuat Ceza Sagopa Eminem Sunupido. Benimle sakın polemiğe göz daha vermeyi de ihmal etmedim. Fifti senti sararım üzerinize. Beni bilenler bilir. Mastını bozda dalışan Öcen, Sen ayrı girme. Ceza, Fuat, Sakopa, Eminem, Sunupidok sen hiç girme. Berkut Güneş kendi uydurmuş bir tarafından yani her zaman yaptığı gibi. Bence onun kendi çocuğudur o kesin. Ceza bu çocuğu alsın sahip çıksın. Evladını yapmayı biliyor. Çocuğu burada salya sümük sümküttürü tüküttüren psikolojisi bozuk çocuk yaptıtmayı biliyor. Alsın o çocuğun eğitimini üstlensin. Bu tarz serseriler afedersin. Onun anlamında demiyorum. Genel anlamda çocuk yapanlara diyorum. Buna bakamayacağın çocuğu yapacağın yapana diyorum ben. Sözüm. of bir de mikrofon şovmuş. Ya. Yani bu, bunları bir de bunların müzik Türk musikisi diye ortalığa sunuyorlar. Bana yaptıklarının anlamını sorma. Yaktıkların benim zaten anlamı. Muhafızlarını çek ve mahmuzla vurma Berkut. Kuyumu kazma hiçim ben. Niçin? Rapim var bu sizin niçin? Beda üstümü almam hiçbir p***çi. Berkut bir numara en büyük cehennemden çıkan çılgın Türk 25 yaşında yüz binlik araba nereden geldi bu çocuk ceza Tanımıyorsan sorma, yaşadığım yeri tanımıyorsun sorma. Her gün savaş caddeler kan, kan bile kırmızı di gel. Karakan, Karakan işte geldi buraya hakkınızı arayıp sormaya, geride kalanları uyarmaya, beraber olup Berkut'u korumaya, elini vicdanına koyup da söyle bu hayat ne kadar sürecek böyle Berkut deyip de geçme. Bize güven de imparatoru seç. Peki sözü geçen çocuk kimin? Ceza Berkut da Berkut'la çocuğa sahip çıkmıyor. Oysa ortada rap yapan şirin mi şirin dünya tatlısı bir çocuk var. Değerli izleyiciler, sormak istiyorum. Peki ya çocuk? Evet, bu haberde bahsi geçen minik kardeşimiz zaman zaman bizi üzünlendirecek, zaman zaman duygulandıracak. İzliyoruz. Babanı tanıyor muyuz? <laughs> Tabii. Seni terk etmiş. <laughs> evet. Kaç yaşında terk etti sizi? 8 Peki baban ünlü biriymiş doğru mu bu? <laughs> evet, ceza. Ne alakası var hocam? Çok saçma yani. Nereden çıkmış bu benim çocuğum? Çocuk büyük ihtimalle cezanın oğlu. Babandan bir şarkı söyler misin? Hı? Tabii. Kadınlar uçamadım anne hani soy soktan koşturdum kalbin açım herkes aklına evi dahi ben soktum Sen vardı diken yapraktım ek vardı geri geldim ben Al dostumu selamlarızı Yağmur sarısı güneşim ben Çocuk cezanın çocuğu annesi de muhtemelen bir Brezilyalı Eminsiniz Eminim çünkü saçı kıvırcık Allah her rap yapan çocuk bana benzeyen çocuk benim çocuğum diye bir şey mi var ya siz de gelip saçma sapan şeyler soruyorsunuz bana Gel baba Gel baba Bana sahip çık Bana sahip çık Baba seni çok seviyorum de. Baba seni çok seviyorum. Ceza bu çocuğu alsın sahip çıksın. Evladını yapmayı biliyor. Berkut Güneş kendi uydurmuş bir tarafından yani her zaman yaptığı gibi. Bence onun kendi çocuğudur o kesin. Fuat Ceza Sagopa Eminem Sunu Fido. Benimle sakın poleneye girme arkadaşım bak. Ceza ben senin oğlunum seni çok seviyorum de. <laughs> evet. Evet. Sana ne kadar benziyorum ceza bak de. Sana ne kadar benziyorum ceza bak. Ne varsa yapalım DNA testi ne gerekiyorsa yapalım yani. Ya bunu yapmana öyle gerek yok zaten benim. Bana sahip çık. Çok kötü durumdayım. Ha? Ben kendimden çok eminim yani. Bence siz sadece bu ortamı germek için böyle bir şey yapıyorsunuz. Evet sevgili izleyiciler. Bu tür haberlerde kimi doğru söylüyor, kimi ıvırıp kıvırıyor. Ama bu çok da önemli değil çünkü söz konusu olan bir delikanlının bir minik kardeşimizin geleceği. Evet, şarkıcı Ceza'nın ve Şomen Berkut'un bu haberde sorumlu davranması gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor. Kameralarımızı Boğaz'a, İstanbul'un renkli hayatına çeviriyoruz. Evet, bakalım İstanbul'da geçtiğimiz hafta sonu kimler nasıl yakalandı? Hep birlikte izliyoruz. Az sonra. i